Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Resital serisinin kıyma makinesinin tanıtımını yapacağız. Tabi ürünümüze genel olarak şöyle yakından baktığımız zaman zaten standart olarak Resital serisinin yine aynı renklerini vermişler. Tabi bu ürünümüz daha önceden elimizde mevcut vardı ve farklı modelleri de vardı. Genel olarak baktığımız zaman özelliklerinde ise arkadaşlar bu ürünümüz 2200 watt. Kendi güç kapasitesi olarak baktığımızda 700 watt gücüne geliyor arkadaşlar. Özellikle motor kilit gücü 2200 olması gerçekten bu ürünün kuvvetli ve çekiş olarak baktığımız zaman ise kıymayı en iyi derecede çekebilecek bir ürün olduğunu gösteriyor. Kapasite olarak baktığımız zaman 2 kilo olan ürünü dakikada direkt yapabilme özelliğine sahip olabiliyor ve et kıyma diskleri ise 3'e gözüküyor arkadaşlar. Alt kısmındaki ayakları sayesinde kayma yapmaz ve aksesuar olarak baktığımız zaman ise sosis, sucuk aparatları mevcut olan bir ürün ve üst kısmında bir tane tepsisi olan et itici olarak da direkt kendi ürünü mevcut olarak var. Ağırlık olarak baktığımız zaman ise 4 kilo 650 grama geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Resital serisinin kıyma makinesi zaten daha önceden vardı. Ben bu ürünü özellikle tanıtımını yapmak istememin tek sebebi bunun içerisindeki olan dişilerin özellikle çelik olmasından dolayı kesinlikle bu ürünü ben tavsiye ediyorum. Çünkü bunda iki tane ürünü var. Bir tanesinde plastik aksamlı, bir tanesinde ise çelik aksamlı. O yüzden ben direkt çelik aksamlıyı çekmek istedim. Ürünün üst kısmına baktığımız zaman bir tane koyabileceğimiz direkt etler için yapılmış ve kıymalar için yapılmış olan ürünler için bir tane tepsimiz var. Kendi üzerinde olarak baktığımız zaman etlerde kullanılacak olarak özellikle bakın sosis yapabilme aparatları ve sucuk yapabilmek için kendi aparatları mevcut olan bir ürün var. Ve özellikle arkadaşlar göstermek istediğim noktalardan biri şu bölge arkadaşlar. Bakın. Gövdelerin iç kısmı direkt olduğu gibi çelik, aynı şekilde direkt bunda da. Bunun ne gibi bir avantajı olabilir? Size arkadaşlar en sağlam şekilde sıyırma yapmaz. O yüzden burada şimdi daha önceki bizim yaşamış olduğumuz ürünlerde aynı şekilde bu ürünlerin plastik olanlarında sıyırma yaptığı zaman makinenin parça hem bulmalarında sıkıntı yaşayabiliyordunuz. O yüzden bunu Arçelik önlemek için bunun Resital serisinin de direkt üretimini yaptı. İç kısmındaki aksama baktığımız zaman da arkadaşlar bakın özellikle bir tane direkt yine aynı şekilde yapılmış olan kendi içerisindeki şöyle bir kesici olarak dişimiz ve sert olan iç kısmındaki aynı aparatını görüyorsunuz.
Direkt bunlar çelik olarak hep üretilmiş bir ürün arkadaşlar. İç kısmına baktığımız zaman da zaten oval şekilde direkt dönebilecek şekilde yapılmış olan bir ürün. O yüzden bu resital serilerindeki yapılan ürünler genelde zaten hep en üst seviyede yapılıyor arkadaşlar. O yüzden kullanım ömürleri de daha uzun olmuş oluyor bu ürünler için. Evet arkadaşlar, böyle bir kıyma makinesine ihtiyacınız varsa aynen resital serilerinde direkt de böyle bir seçimde yapabilirsiniz. Teknoloji Garajı kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de yeni videoların çekimlerini yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.